Belediyesi olağan toplantısı 2 Haziran 2025 Pazartesi, Birleşim 1, Oturum 1, açılış saati 10. Açılışı yapıyorum. Yoklama tamam mıdır arkadaşlar? Yeterli çoğunluğumuz vardır. Oturumu açıyorum. Önergelere geçiyoruz.
Etimesgut Belediyesi Meclis Başkanlığı'na ilçemizde yeni yapılan ya da yapılacak olan parklara gençlerin faydalanabileceği kaykay ve paten pistlerinin yapılmasına ilişkin önergemizin gündeme alınarak görüşülüp bir karara bağlanması hususunu Yüce Meclis'in görüşünü arz ederiz. Seyhan Demirpençe, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili.
Okuyacağız. Gündeme alınması, önergenin gündeme alınması.
Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum arkadaşlar.
Kabul edenler, etmeyenler.
Etmeyenler, edenler çoğunlukla edilmiştir.
Edilmiş.
Oy birliğiyle edilmiştir.
Havaleler.
Çevre Komisyonu'na, Gençlik Komisyonu'na, Spor Komisyonu, Emlak İstimlak Komisyonu'na havale ediyorum arkadaşlar.
Oylarınıza
Oylarınıza sunuyorum.
kabul edenler.
Edenler, etmeyenler edilmiştir. Oy birliğiyle edilmiştir.
Oylayacağız başkanım.
24 Temmuz'un Gazeteciler ve Basın Bayramı olması münasebetiyle ilçemizde uygun görülen bir yerde geçmişten günümüze gazetecilik ve basın alanında kullanılan araç ve gereçlerden oluşan bir sergi organize edilmesi ve oluşacak masrafların nakdi imkanlar dahilinde belediyemiz bütçesinden karşılanmasına ilişkin önergemizin gündeme alınarak görüşülüp bir karara bağlanması hususunu Yüce Meclis'in görüşünü arz ederiz.
Kabul edilmiştir. Kabul edilmiştir.
Seyhan Demirpençe, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili.
Önerge.
Önergeni oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Önergeyi Sosyal Hizmetler Komisyonu, Yaşlar Komisyonu, Bütçe ve Plan Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Belediyemizin eğitim, kültür ve sosyal etkinlikler kapsamında 2024-2025 eğitim ve öğretim yılı sonunda ilçemiz okullarında takdir alan öğrencilere belediyemizce çeşitli hediyeler verilmesine ilişkin önergemizin gündeme alınarak görüşülüp bir karara bağlanması hususunu Yüce Meclis'in görüşünü arz ederiz. Seyhan Demirpençe, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili.
Önergenin kabulü için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Eğitim Kültür Komisyonu, Çocuk Hakları Etkinlik Komisyonu, Halkla İlişkiler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
11 Temmuz Dünya Nüfus Günü'nde hızla artan nüfus ile birlikte aile planlamasının önemi hakkında çeşitli programlar düzenlenmesine ilişkin önergemizin gündeme alınarak görüşülüp bir karara bağlanması hususunu Yüce Meclis'in görüşünü arz ederiz. Seyhan Demirpençe, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili.
Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Önergeyi Kadın Aile ve Çocuk Komisyonu, Engeller Komisyonu, Sağlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Etimesgut Belediyesi Meclis Başkanlığı'na 10 Temmuz Dünya Hukuk Günü olması münasebetiyle ilçemizdeki hukukçular, hukuk öğrencileri ve hukukla ilgilenen tüm bireylerin katılımı olacak şekilde programlar düzenlemesine ilişkin önergemizin gündeme alınarak görüşülüp bir karara bağlanması hususunu Yüce Meclis'in görüşünü arz ederiz. Seyhan Demirpençe, CHP Grup Başkan Vekili ve Tekin Araç.
Ve arkadaşlar.
Bu şey değil mi?
Gündeme alıyoruz yani.
Tamam. Önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum.
Oylarınıza
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hukuk ve Tarifeler Komisyonu, İnsan Hakları Komisyonu, Araştırma ve İnceleme Komisyonu'nu oylarınıza sunuyorum arkadaşlar.
havalesi.
Havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
1 Temmuz Kabotaj ve Denizcilik Bayramı olması nedeniyle kabotajın ve denizcilik faaliyetinin ülke ekonomisindeki yeri ve önemi konulu çeşitli etkinlikler düzenlenmesi ve oluşacak masrafların nakdi imkanlar dahilinde belediyemiz bütçesinden karşılanmasına ilişkin önergemizin gündeme alınarak görüşülüp bir karara bağlanması hususunu Yüce Meclis'in görüşünü arz ederiz. Seyhan Demirpençe, CHP Grup Başkan Vekili ve arkadaşları.
Önergenin gündeme alınması için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tüketiciyi Koruma, Esnaf ve Sanatkarlar Komisyonu'na, Tarım ve Hayvancılık Komisyonu, Ulaşım ve Trafik Komisyonu, Hesap Tetkik Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
15 Temmuz'un Demokrasi ve Milli Birlik Günü olması nedeniyle günün anlam ve önemine binaen çeşitli etkinlikler düzenlenmesine ilişkin önergemizin gündeme alınarak görüşülüp bir karara bağlanması hususunu Yüce Meclis'in görüşünü arz ederiz. Nilüfer Tosun, MHP Grup Başkan Vekili ve arkadaşları.
Önergenin gündeme alınması için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Önergeyi Eğitim Kültür Komisyonu'na, Halkla İlişkiler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. <laughs> Hiç.
Okuyorsunuz yine.
1 Temmuz Kabotaj ve Denizcilik Bayramı olması
Şurayı okuyorsunuz şimdi bu önerge.
Burayı mı?
nedeniyle kabotajın önemi ve
Ha, tamam.
Birleştirme yok ondan.
denizcilik faaliyetinin ülke ekonomisindeki yeri ve önemi konulu çeşitli etkinlikler düzenlemesine ilişkin önergemizin gündeme alınarak görüşülüp bir karara bağlanması hususunu Yüce Meclis'in görüşünü arz ederiz.
Tamam.
Nilüfer Tosun, MHP Grup Başkan Vekili ve arkadaşları. Birleştirme.
Önergenin gündeme alınması ile daha önce okunan ve aynı konuyu içeren önergeyle birleştirilmesini ve aynı komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
24 Temmuz'un Gazeteciler ve Basın Bayramı olması münasebetiyle ilçemizde uygun görülen bir alanda geçmişten günümüze gazetecilik ve basın alanında kullanılan araç ve gereçlerden oluşan bir sergi organize edilmesine ve oluşacak masrafların nakdi imkanlar dahilinde belediyemiz bütçesinden karşılanmasına
Yok, onu da okuyunca
Yok, başka yok ki.
ilişkin önergemizin
Var mı başka?
var başka.
gündeme alınarak görüşülüp bir karara bağlanması hususunu Yüce Meclis'in görüşünü arz ederiz.
Burayı okuyacağız.
Nilüfer Tosun, MHP Grup Başkan Vekili ve arkadaşları.
Önergenin gündeme alınması ile daha önce okunan ve aynı konuyu içeren önergeyle birleştirmesini ve aynı komisyonlara havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet.
Etimesgut Belediyesi Meclis Başkanlığı'na soru önergesi. Çankaya Belediyesi'nden Temizlik İşleri Müdürlüğümüze hibe edilen çoçoların belediyemiz tarafından bakımlarının yapılıp yapılmadığı, yapıldıysa ücret ödenip ödenmediği, ücret ödendi ise hangi ihale mevzuatına göre ödendiği bilgilerinin tarafımıza bilgi verilmesi hususunda gereğini rica ederiz.
Bunlardan sonra.
Nilüfer Tosun ve arkadaşları, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili.
Neresiydi? İlişkin soru önergesini okutuyorum. Soru önergesini cevap vermek üzere ilgili müdürlüklere havale ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Soru önergesi 17 Eylül 2024 tarih ve 2024 Taksim 119 30 56 ihale kayıtlı asfalt yapım işine ait aşağıdaki sorularımızın cevaplandırılarak bu ayki meclis çalışma günlerinde tarafımıza yazılı olarak cevap verilmesi hususunda gereğini arz ederiz. 1. İhaleye döküman alan firma sayıları. 2. İhaleye katılan firma sayıları. 3. İhaleye katılan firmaların ticari ünvanları. 4. İhaleye katılan firmaların verdikleri teklif rakamları. 5. İhalenin hangi usulde yapıldığı ve gerekçesi. 6. İhaleye istinaden toplanan yaklaşık maliyetlerin rakamları ve hangi firmalardan alındığı. 7. 2024 Taksim 119 30 56 ihale kayıtlı asfalt yapım işine ait idari ve teknik şartnamenin ve ihaleyi kazanan firmanın Ticaret Sicil Gazetesi'nin tarafımıza çıkartılarak, çıktılarının alınarak verilmesi. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Nilüfer Tosun ve arkadaşları.
Soru önergesine cevap vermek üzere ilgili müdürlüğe havalesini oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun. Evet.
Gündemden önce.
Önce, evet, gündemden önce.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, değerli misafirler, Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. 11 Nisan 2025 yılı meclis toplantısında Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Eren Bey, 2024 yılı Mart ayı başlarında Etimesgut 30 Ağustos Mahallesi'nde bir su firmasından 4 milyon Türk lirası hasta bezi alımı olmuş diye iddiada bulundu. Biz Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak soru önergesi vererek ispatını istedik. Soru önergesini de okuyorum. 2024 yılı Mart ayında iddia ettiğiniz 4 milyon civarı hasta bezi alımı işine ait Etimesgut 30 Ağustos Mahallesi'nde bir su firmasından alınmış şeklinde bilgi verilmiştir. İddia edilen firmanın açık adresi ve 4 milyon civarı kesilen hasta bezi alımının nasıl yapıldığı ve tüm ihale süreçlerini ayrıca faturanın tarafımıza yazılı olarak bildirilmesini talep ediyoruz diye bu bizim soru önergemiz. Soru önergemize gelen cevabı da sizinle paylaşmak istiyorum. Sonuç itibariyle iddia ettiğiniz şekilde bir alım olmamış. Bunu da soru önergesinde verdiğiniz cevapta kabul ediyorsunuz. İddia yerini iftiraya bırakmıştır. İftira neydi? Bir kimseye gerçek olmayan olumsuz bir durumu, bir suçu itibarı zedelemek amacıyla kasıtlı olarak asılsız suçlamalarda bulunma ve yanlış beyanda bulunma eylemine denir. Şimdi Etimesgut Belediye Başkanlığı Milliyetçi Hareket Partisi'ne gelen hasta bezi hakkında soru önergesine gelen cevap. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından 2024 yılı Mart ayında 4000 TL 4 milyon Türk Lirası bedelle 30 Ağustos Mahallesi'nde bulunan bir su firmasından hasta bezimi alındığı iddia edilmiştir. İddiaya sebep konu üzerine yapılan araştırma sonucunda Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından 2024 yılı Mart ayında hasta bezi alımına yönelik herhangi bir ihale gerçekleştirilmemiştir. Hasta bezimine alımına yönelik yapılan ihalelerin, bilgilerin aşağıya çıkartılmış olup yazımız ekinde ifade şeklinde sunulmuştur. Bu da sizin bize gelen ihalenin olmadığını belirtir soru önergemize gelen cevap. Sonuç olarak bu ihalelerin dışında 2024 yılı Mart ayı ve öncesi 2023 yılında hasta bezi alımına yönelik herhangi bir ihale gerçekleştirilmemiştir. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Gündeme geçmeden bir izinleri okuyorum arkadaşlar. Eren Ergün, Cem Gürbüz, Volkan Coşkun. Bugün izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Gündemin birinci maddesi.
Gündeme geçiyorum. Gündemin birinci maddesi. Geçen toplantıya ait tutanak özeti. Tutanak özeti gündemin ekinde dağıtıldan okumadan oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci madde.
Yapracık Mahallesi imarın 49.797 ada 3 ve 4 sayılı parseller ile 49.850 ada 2 sayılı parsele ait tavsiye nitelikli 1/5000 ölçekli Nazmi İmar Planı değişikliği ile 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğine ilişkin başkanlık yazısı. İlgili başkanlık yazısının İmar Islah ve İsimlendirme Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Belediye Meclisi gündemindeki diğer konuları görüşülüp bir karara bağlamak için 3 Haziran 2025 Salı günü saat 10'da toplanmak üzere oturumu kapatıyorum. Herkese iyi günler diliyorum.